Son dönemin öne çıkan yıldız oyuncuları arasında yer alan Hafsanur Sancaktutan'ın yediği yemekten zehirlendiği öne sürülmüştü. Söylemezsem Olmaz programının sunucusu Bircan Bali yaptığı açıklamayla şaşkına çevirdi. Bircan Bali, hafta sonu Instagram hesabından yaptığı paylaşımla bir ünlü ismin sevgilisinden ayrıldığı için intihara teşebbüs ettiğini iddia etmişti. Bugün canlı yayında konuyla ilgili açıklama yapan Bali, bahsettiği kişinin DenizCanAktaş ile ilişkisini noktalayan ve dizisi final yapan Hafsanur Sancaktutan olduğunu ileri sürdü. Bircan Bali, canlı yayında, Sancaktutan'ın eski sevgilisi ile tartışarak ilişkisini bitiriyor. Daha sonra evinde ilaç içerek bileklerini kesiyor. Denizcan'ı arayarak kendisine yaptığını gösteriyor. Denizcan da hemen eve sağlık ekiplerini yönlendiriyor. Ambulansla hastaneye kaldırılan Hafsanur'un midesi yıkanıyor ve bileklerine müdahale ediliyor. Hafsanur bu olayın gizli kalmasını istediği için adının evraklarda yer almamasını istiyor ve o gece taburcu olmak istemiş açıklamasını yaptı.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Selen Görgüzel, geçtiğimiz günlerde Merve Boluğur'un müzik çalışmaları yapmasıyla ilgili olarak, annesi ya da ablası olsam pataklayacağım, psikolojin bozuksa git tedavi ol, şeklinde konuşmuştu. Merve Boluğur'un, adımı ağzına alma yanıtının ardından yeni açıklamalarda bulunan Selen Görgüzel, çok ciddiye alınacak söylemler değil, çünkü arkadaşımız ciddiye alınacak bir pozisyonda değil. Ben tamamen saf duygularla bir söylemde bulundum ama maalesef bunu bile algılayamayacak kadar akli melekelerini yitirmiş durumda, dedi. iki bin on sekiz yılından beri aşk yaşayan Afra Saraçoğlu ile kendisi gibi oyuncu olan Mert Yazıcıoğlu, ihanet dedikodularının gölgesinde geçtiğimiz günlerde ayrıldıklarını duyurmuştu. Üçüncü kişi, iddiasını yalanlayan ünlü çiftin aynı evde yaşamaya devam etmeleri ise, barıştılar, şeklinde yorumlanmıştı. Saraçoğlu, bir süre sonra ev bularak, annesiyle başka bir yere taşındı. Survivor yarışmacısı Nagihan Karadere, Allah bir daha düşürmesin, boyumuzun ölçüsünü aldık demişti. Acun Ilıcalı, Survivor Panorama programında Nagihan Karadere'nin sözlerine tepki gösterdi ve, Nagihan hangi özelliğiyle birinci olacaktı, ben çözemedim dedi. Bu açıklamaya çok üzüldüğünü belirten Nagihan Karadere kanser olduğunu açıkladı.
Ne aldık marketten?
Cookie aldık.
Cookie malzemeleri. Neler?
Çünkü biz cookie yapacağız. Bir, bir, iki, üç.
Biraz böyle yuvarlıyoruz. Sonra biraz böyle uzatıyoruz.
Ay, ne
Ve fırın tepsimize diziyoruz.
Ay.
Yağmurlu gün görmeden hep akıllı geçirdim. Ben kırmayı öğrendim. Söyle ne olur bize, nefes girdi sevgiye. Kaldım bak sen kendine, Ben de kendi kendime.
Herkese bugün gerçekten çok heyecanlıydım. Ee, seyirciyle buluşmak, işte canlı canlı seyircinin karşısında e, ifade etmek, izleyiciler yani ekran başındakilerle bir arada hissetmek gerçekten çok heyecanlı bir duyguydu benim için ama çok şükür e, güzel bir şekilde atlattığımı düşünüyorum. Bu arada çiçek gönderen, e, beni düşünen, ince fikirli bütün aileme, sevenlerime, sevdiğime, herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. E, hep olmalısınız. Hep olmalıyım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın yine görüşmek üzere.
Günaydın herkese. Dün e, maalesef bir magazin haberi verdim. Evet, doğru. Çok ünlü e, bir oyuncu kendi canına kıyacak ne yaşadı? Evet, bileklerini kesti. Çok derin olmaması e, hastanedeki çalışanları sevindiren bir detaydı. Maalesef ilaç da içti. İşini şansa bırakmayacak kadar hayatından vazgeçti. İlaç da içti. İlaçlar temizlendi. Yine ünlü birisi onu ilk müdahalesi için e, aradı e, sağlık görevlilerini. E, Anadolu yakasında bir hastanede. Daha fazla detay vermeyeceğim. İsim de e, çok soruyorsunuz, söylemeyeceğim. E, ama sadece çok üzücü bir şey var. Gencecik bir kızın e, bu hale gelmesinin sebebini araştırıyorum.
Gündür canımız çıktı burada.
Ay bu canını çıkmış hali bu, tüyleriyle oturuyor burada.
İki gündür.
Bu canını çıkmış hali. Bu çok yorgun hali.
Evet, <laughs> ama sen anlatırsın ya. Öyle.
Tabii.
Hoş geldin bebeğim.
Seni en güzel ben anlatırım. Bunu unut.
Baskını gösteriyorum.
Tata!
Aa! Oh!
Özledim.
Oh!
<laughs> Geldim.
Baskın yedik.
Pazar günümüz güzelleşti.
Aa, biz burada bir sarmaş dolaş olduk. Çağlar şok. Ne oluyor dedi.
İki gündür mü klip çekiyorsunuz ha?
İki gündür, iki
Güzel.
Allah seni kahretmesin ya. Ben bunları mı paylaşacağım? Ha? Bunu sen bu ne hakla çekiyorsun? Ben neredeyim mesela? Neredeyim ben burada?
Olanı çekiyoruz.
Neyi olanı çekiyorsun Allah aşkına? Benim altım yok mu ya? Ben bu kadar mıyım? Ben burada bitiyor muyum? Ne yani senin bu yaptığın? Şu, hani benim gözlerim?
Öyle geldi.
Ha? Ne bu yani? Şuraya geldiğimi kimseye ispat edemiyorum ya. Sen ne biçim fotoğraf çekiyorsun ya? Bir tane paylaşacak fotoğraf yok ya elimde.
Canım sen demiyor musun beni zayıf çek diye? Ben seni böyle tümünü çektiğim zaman sen kilolu gözüküyorsun. Ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
E, e, buraya da mı çekeceğiz? Vesikalık çekmeye mi geldim ben buraya ya?
Ya gerçekten stres durduk yerde yani kavga sebebi ya.
Üf, yemin ederim bir daha seni çekmeyeceğim ya. Bak gerçekten senin fotoğraflarını çekmeyeceğim.
Çekmesini çek.
Bir arka, bir arka. Çabi ile biz lise arkadaşıyız. Ya inanılır gibi değil. Ben lisede oturuyorum. Bir gün iki tane yeni öğrenci